Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Şu ne ya? Şey olmuş, çizilmişti. Ben sabah sizlere kahve yaparken bir açılış yapmıştım. Konuşmamıştım ama sabah ilk kahvemi içtim. Daha sonra şöyle oturma odasını falan bir süpürdüm. Banyoları sildim, süpürdüm. Bir tek burası silmesi kaldı. Bir de çamaşırlarım, birkaç çamaşır işlerim ve mutfakta birkaç işim var. Ama ondan önce şöyle bir kahvaltı yapayım dedim. Böyle tam Alman tarzı kahvaltısı hazırladım. Pek böyle kızartmalı canım bir şey çekmedi. Şöyle ekmek, kahvemi yaptım. Tekrar cappuccino yaptım. Ne bileyim reçelimi ekmeğimin üzerine sürmek için birkaç bir şey, kaşarımı çıkarttım. Şimdi dün Kızılcık Şerbeti vardı, izleyememiştim. Onu açacağım. Kahvaltı eşliğinde dizimi izleyeceğim. İlerleyen saatlerde bayağı böyle bir işlerimiz var. Sizlerle birlikte onları halledeceğiz. Evet arkadaşlar, en son sizlere kahvaltı masasından video çekmiştim. Daha sonra ben evleri güzelce temizledim. Geri kalan yerleri. Sonra dışarı çıktım.
Alışveriş yapmak.
Birkaç alışveriş daha yapmam gerekiyordu. Çünkü yarın biz Movie Park'a gideceğiz inşallah ablamla. Selcan abla, Nünü, Mikail'lerin camisi ayarlamış bu programı. Oradan doğru herkes de katılabiliyordu. Biz de katılmak istedik. Hep birlikte gideceğiz. Onun için inşallah güzel olursa çiğ köfte yapmak istiyorum. Bulgur aldım onun için. Şimdi size hemen göstereyim neler aldığımı. Nünü de burada.
Evet, merhaba.
Bakın kim var?
Merhaba.
Nünü var burada. Nünüş.
Nünüş, evet.
Nünüşümüz burada. Nünü ile birlikte çiğ köfte deneyeceğiz şimdi.
Evet.
Thermomix'imizde.
Olur olur. Yaparız.
İnşallah becereceğiz.
Beceririz beceririz.
İlk olarak şöyle esmerlik ince köftelik bulgur aldım. Daha sonra Sleepy'ler gelmiş. Geçen bittiydi. Bak biz öbür taraftakine girecektik.
Aa,
Ekstra şimdi Sleepy'nin bir de yenisi çıkmış yerleri silmek için. Onu alacaktım ama bak onu unuttuk. Zaten kapandıydı büyük bir ihtimalle.
Şeyde oyalandık ya, Aynen.
Zaturn'da çok işimiz vardı. Bir paket daha aldım. Onu arabada bıraktım. Daha sonra Türk marketinden başka ne aldık? Sumak. Nar ekşim yoktu ve tatlı biber salçası yoktu. Bakkaldan aldıklarımız bu kadardı galiba. Sonra Alman marketine gittik.
Şöyle bazilikum aldık. Daha sonra kimchi aldık. Bu Çin değil, Kore değil mi? Korelilerin turşusu. Lahana turşusu gibi bir şey. Bunu Nünü denememiş. Ben Türkiye'de yemiştim. Ablam götürmüştük. Ablamın videolarından bilirsiniz. Çin akşamı yaptığımız, Kore akşamı yaptığımız zaman yemiştik. Güzeldi. Nünü'ye de denettireyim dedim. Az sonra bruschetta yapacağız inşallah. Bu baget ekmeğin üzerine domatesli böyle bir harç hazırlayıp üzerine koyacağız. Sizlere onları çekerim. İtalyan bir yemek. Yemek değil de aparatif.
Yani aparatif aynen.
Evet. Daha sonra şöyle soslu acılı sarımsak. Bunu ne zamandır denemek istiyorduk. Dedik bugüne nasipmiş. Deneyelim bunu da. Yumurta aldım. Maydanoz aldım. Aslında bakkaldan, bakkaldan da maydanoz almıştım. Almadım sandım. Alman marketinden de almışım. Aslında hiç maydanoz sevmem. Hiçbir yemekte de kullanmamayı tercih ediyorum. Kullanmıyorum da ama çiğ köfte de şimdi lazımdı diye mecbur aldım. Artık bunu küçük küçük Thermomix'ten geçirip buzluğa atarım diye düşündüm. Daha sonra şöyle rucola aldım. Rucola'nın Türkçesi ne?
Roka.
Roka. <laughs> Evet, roka aldık. Şöyle yine iki çeşit domates aldım. Bu sefer nektarin aldım. Bir adet tuz. Rendelenmiş gouda kaşarı. Ekmek aldım. Daha sonra sirke ve bulaşık makinesinin suyu bitmişti. Ondan aldım. Bir de baget ekmeği aldım. Bununla az sonra kendimize dediğimiz gibi şey yapacağız. Bruschetta yapacağız. Şimdi ben şunları bir kaldırayım. Çiğ köfte malzemelerimizi bir hazırlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi çiğ köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Sarımsağımızı attık. Daha zaten başındayız. Şimdi size göstereyim dedim. Şöyle aslında ikiye böl yazıyordu ama 80 gram fazla geldi.
Olsun, fark etmez.
Çıkaralım şimdi, dur. Şimdi şöyle baharatlarımızı ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı isot yazıyor ama ben birazcık az atıyorum. Çünkü onu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok fazla acı olsun istemiyorum. Bundan atabiliriz. Sumak acı değil. 2 3. Şimdi kimyon ilave ediyoruz. Kimyon hangisindeydi? Şundaydı. 2 tatlı kaşığı.
1, 2. Karabiber. Bu ne şimdi? Ein Achtel. Ne kadar, neyle ölçeceğim bunu?
Çeyreği şeyi yaparsın ucuyla.
Ay burnumu yaktım. Çok koymayan, benim karabiberim de acı.
Aynen.
Güzeldi. Kendi kendime konuşuyorum. Birazcık tuz ilave edelim. Ay.
Çok yaşa bebeğim.
Ay sen de gör bebeğim. Hep beraber.
Amin.
Bir tatlı...
İnşallah.
Aa, tuz az giriyormuş. Bir. Tamam. Bir tık fazla koydum ben. Tamam. Şimdi tatlı biber salçası. Bir taraftan da Instagram'a da çekim yapıyorum. Oradaki sayfama da paylaşmak için. Şu an çok güzel koktu.
Mis gibi kokuyor, evet.
Baharat. Daha sonra 40 gram domates salçası. Zaten yeterlidir. Tam çıkmadı değil mi?
Mm-mm.
So. Zeytinyağımızı getiriyoruz. Daha sonra ay, sıvı yağ da mı giriyor? Ne kadar çok yağ girdi.
Du kannst auch einfach ganz normal Olivenöl weiter eigentlich.
He.
Fark etmiyor çok ama.
Neyse hadi bundan da koyalım. Ay kaynar su mu yazıyordu orada? Tam 30 yaptım.
Evet.
Limon suyu. Maşallah. Ne kadarmış?
1,5 yemek, ay, tatlı kaşığı pardon.
Oo. Ben bunu göz kararı yapacağım ama şu an. Dur, limon çıkar.
Arada böyle göz kararı yapıyorum alışkın olduğum için.
Olsun, öyle de yapabiliyorsun zaten, işte egal.
Şimdi onunla mı ölçüm? Aslında hazır suyum da vardı, limon suyu.
Nein, ama zaten Augenmaß'a göre de yapabilirsin ki kendi damak zevkine de göre yapabilirsin.
Aynen. Şeker de mi giriyor? Bak bunu bilmiyordum. Tatlı kaşığı.
Hayır, niye fısıldıyorsan benden?
Sorma Nünü. Sesin çıkmasın mı?
Psikolojikmen. Yok çıksın da ne bileyim ses, sanki böyle hani şey kalabalıkta sessiz konuşuyormuş gibi
Ki deli.
oldu.
Başka ne giriyor?
Su.
220 gram oda sıcaklığında su. Ha bak bu oda sıcaklığında olması gerek. Bunu koymuştum çünkü. Hadi sen de iyisin. Tamam, seni kapatabiliriz. Tamam. Ölçü kabını karıştır. Şimdi içini göster şöyle bir. Malzemeler nasıl olmuş bakalım. Ha, karışık bir şeyler olmuş işte, salçalı bir şey.
Olsun. Böyle.
<laughs> Şimdi kapağını kapatıyoruz. Dur bakalım, Insta'ya da çekelim. 20 dakika bu bunu karıştıracak arkadaşlar. Şöyle bu şekilde oldu. Şöyle kenara. Kenardakileri göremiyorum ama bakın. Wow.
Mis gibi koktu.
Gerçekten mis gibi koktu. Allah'ım inşallah yüzüm kara çıkmaz.
Olur olur, yaparsın.
İnşallah beceririm.
Becerirsin.
Biz sosumuzu gösterdik sizlere. İçerisine bulgurumuzdan ilave ediyoruz. Hususi bundan almamız söylenildi. Zaten burada da yazıyor. Ben çünkü ilk baş bulamamıştım. Beyazı olmayacak, esmer olacak yani çiğ köfte yapmak istiyorsanız. Özelliği öyleymiş. Ben şu an bir iki kere yapmıştım kendim. Ama ondan sonra fazla da yapmamıştım. Ama o zaman ben kendim blenderdan geçirmiştim. Blenderdan yani 15-20 dakika blenderdan geçirdim. Bayağı bir zamanımı almıştı benim o. Onu becerene kadar. Tabii lezzetli, tadı güzeldi ama tam şey değildi. Böyle tam istediğim zevki vermemişti bana. Ama bakalım şimdi inşallah burada becereceğiz. Kapağımızı kapatıyormuşuz yine.
Tamam.
Kapağımızı kapatıyoruz.
Evet, bakın arkadaşlar hamurumuz yoğruldu. Şimdi devam aşamalarına bir bakalım. Ne koyacakmışız? Çiğ köfte karışımının büyük bir tabağına aktarın.
Ha, soğutacaksın.
Ah. Bitti mi ondan sonra?
Hı hı.
Maydanoz koymadı, koydurmadım.
Abkühlen yapma.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bir taraftan da yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Geçen şu tortellini'yi almıştım biliyorsunuz ki. Şimdi tencere tavanın içine sıvı zeytinyağı, brokolilerimi ve tereyağını ilave ettim. Birazcık brokolileri kavurdum. Şimdi üzerine tortellinilerimi ekledim. Birazcık böyle kavuracağım. Ondan sonra kremamı ekleyeceğim. Sıvı kremamı ve kaynar suyumu ilave edeceğim. Ve hepsini bu şekilde pişireceğim. Ayrı ayrı yapmayacağım. Önce bir soslarımıza bakalım ne var. Yoksa kendi kafama göre sos yapacağım ve kendi kafama göre yapmam lazım. Bu soslar domates sosları. İçine baharat atalım. Şimdi vallahi gelişi güzel. Kafama göre atıyorum. Köri. Köri güzel yakışır. Birazcık tuz otu atalım. Ondan sonra cuma. <laughs> Ne atalım? Azıcık karabiber atalım. Karabiber şuydu. Böyle. Başka ne baharat ilave etsek Halil'cim?
Düşünüyorum şu an.
Şu azıcık şundan da atayım mı? Kuya şey gibi ama.
At. Bir şey olmaz ki.
Değil mi? Niye olsun? Birazcık bundan atalım. Şu Gemüse. Aa, bu Gemüse baharatım da çok güzeldi benim. Bundan da atalım. Yeter galiba. Tuz ilave etmedik bak. Neyse önce bir tadına, tuzuna bir bakalım. Ona göre hafif de tuz ilave ederim.
Ay mis gibi koktu şu an.
Evet. Aa, bu baharat acayip güzel kokuyor ya.
Ay.
Şimdi içerisine o mis gibi koktu vallahi.
Çok güzel kokuyor.
Bir tane mi atsam iki tane mi? Bence iki tane atayım.
Aynen.
Hapşırmam lazım. Karabiber geldi. Elhamdülillah. Baharatlar güzelce karışsın. Tuz eksik.
Bir şey daha eksik sanki. Dur bakalım. Çok iyi. Azıcık kaynar su ilave ediyoruz. Ve altını hafif kısıp bunu artık kaynatmaya bırakıyoruz. Bakın makarnamız bu şekilde, üzerinde süsledik. Çiğ köfte. Ay var ya, o kadar lezzetli oldu ki ben acaba böyle bir tereddütte kaldım. Becereceğim mi beceremeyeceğim mi diye ama o kadar lezzetli oldu ki. Gerçekten çok beğendim. Şuraya hemen birkaç turşu koyduk ve şu domates düşmüş. Bruschettalarımızı da böyle yaptık. Haydi bakalım, bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, vallahi bu vlog böyle bütün yemeklerle alakalı bir vlog oldu. Nünü ile biz yemeğimizi yedikten sonra mutfakları hallettik. Sonra birer kahve içmiştik. Sonra ben reçel yaptım bakın. Çilek almıştım. O çileklerle böyle reçel yaptım. 2 kavanoz çıktı. Thermomix'te yaptım tabii ki de. Vallahi yarım saat içinde, yarım saat bile değil, 20 dakika içerisinde reçelim acayip güzel bir şekilde oldu. Hiçbir yer dağılmadan. Daha sonra hızımı alamadım. Bir de poğaça yapayım dedim. Şimdi yarın biz Movie Park'a gideceğimiz için dedim ki böyle yanımıza poğaça yapayım. Çocuklar falan yer. Bizler de yeriz dedim. Hem tarifini denemek istedim. Ay, acayip güzel oldu, pamuk gibi. Bir de mis gibi koktu. Şimdi bir tepsi daha fırına attım. Son tepsi. Ondan sonra artık ben de yatacağım, vallahi yoruldum. Evet arkadaşlar, vallahi bayağı ben bir yoruldum. Ağzımın içinde bu arada yine yara çıktı. Onun için biraz tuhaf konuşuyorum. Böyle saat ilerledikçe de daha da çok ağrı yaptığı için böyle tuhaf konuşuyorum. Kusuruma bakmayın. Bugün yüzümü ilk defa gösteriyorum herhalde. Bazen işte oluyor. Bazen böyle tüm vlog yüzümü gösteriyorum. Bazen bir vlog boyunca hiç yüzümü göstermiyorum. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Bugünlük de böyle olsun. Ben bayağı bir yorgunum. Poğaçalarım artık çok şükür pişti. Üzerlerini kapattım. Artık ben de yatışa geçeceğim. Çünkü yarın sabah erken kalkmamız gerekiyor. Erken çünkü Movie Park'ta olacağız. Saat şu an 3'ü geçti. 10'da orada olacağız. Yani en geç 9'da kalkıp 9.30'da evden çıkmış olmamız gerekiyor. Hatta 8.30'da kalksam benim için daha iyi olacak. Bakalım, her neyse lafı fazla uzatmayayım. Umarım bu vlogumu da beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.